Merhabalar. Laptop vatanda incelenir diyerek H P on beş S F Q iki bin yirmi üç N T'nin her yerde üretken kalmanızı sağlayan özelliklerini sizlerle paylaşıyoruz. H P on beş S altı buçuk milimetre mikro kenar çerçevesi, ince ve hafif tasarımı sayesinde her yere götürebileceğiniz yalnızca bir nokta altmış dokuz kilogram ağırlığında bir dizüstü bilgisayar. H P hızlı şarj teknolojisi ve uzun pil ömrü ile tüm gün çalışın, izleyin ve bağlantıda kalın. Görüntülü görüşmelerinize loş ışıkta bile canlı netlik sunan H P True Vision H D kamera desteği sayesinde sevdiklerinizle iletişimde kalın. H P on beş S içeriklerinizi, verilerinizi çevrim içi depolamanız ve eşitlemeniz için bir yıl süreyle yirmi beş gigabayt depolama alanı elde etmenizi sağlayan Dropbox'u sunmayı ihmal etmiyor. E günümüz bulut depolama devri. Bu ufak detayı düşünmeleri de çok güzel olmuş. Cihazımız verileri aktarırken problem yaşamayın diye iki adet normal U S B bağlantısı, bir adet Type-C bağlantı yuvası, görüntü ve ses aktarımı için H D M I ve S D kart yuvası da sunuyor. Kulaklık severler için üç buçuk milimetrelik ses yuvası da unutulmamış. H P on beş S bellek ve depolama tarafında sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D desteği sunuyor ve verilerinizin hızlı işlenmesi için performansın hakkını veren Intel Core i beş bin yüz otuz beş G yedi ile güçlendirilmiş. Ayrıca dahili Intel Iris Xe grafikleri ile mükemmel bir uyumda çalışıyor. Eğlence konusunda ise çift stereo hoparlörleri ile oyunun, filmin, müziğin keyfini doyasıya yaşayabilirsiniz. Gelelim sunduğu performansın hakkını veren Sysmark test sonuçlarına. Peki neden Sysmark? Çünkü Sysmark sektördeki tüm bilgisayar üreticilerinin onayını almış bir benchmark yazılımı. Ayrıca Sysmark test skorlarını çok bilinen ve sık kullanılan Microsoft Office veya Adobe gibi programları çalıştırarak oluşturuyor. Yani gerçek bir kullanıcının ihtiyaçlarını göz önüne alarak puanlama yapıyor. H P on beş S Sysmark'ın Microsoft Office yazılımları ve tarayıcıların hızlarının ölçüldüğü üretkenlik kısmından bin üç yüz elli dört puan, kreatif program ve yazılımların hızlarının ölçüldüğü yaratıcılık kısmından bin altı yüz yetmiş dokuz puan, tepkisellik testinden bin dört yüz doksan puan alıyor. Ortalama Sysmark skoru ise bin beş yüz iki puan. Cihazımızın üretkenlik testinden aldığı bin üç yüz elli dört puan, yaratıcılık testinden aldığı bin altı yüz yetmiş dokuz puan, tepkisellik testinden aldığı bin dört yüz doksan puan performansının hakkını verdiğini doğruluyor. E bir de oyun tarafında neler başardığına bakalım. H P on beş S'te League of Legends, Fortnite ve P U B G oynayarak oyun testlerini gerçekleştirdik. League of Legends'ta yüksek ayarlarda yetmiş iki F P S, Fortnite'ta H D çözünürlükte ve düşük ayarlarda yetmiş bir F P S, son olarak P U B G'de benzer ayar ve çözünürlükte ise kırk iki F P S sonuçları vermeyi başardı.
H P on beş S uzun pil ömrü, ince ve taşınabilir tasarımı ile her yerde üretken kalmanız için üretilmiş. Her yere götürebileceğiniz H P on beşe sahip olmak isterseniz sizi en yakın Vatan mağazamıza bekliyoruz. Dilerseniz vatan bilgisayar nokta com'dan sipariş de verebilirsiniz. Görüşmek üzere.